Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Intel'in yeni ekran kartı Intel Arc B580'i inceleyeceğiz. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları ekrandan bir göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Intel Arc B580'in tanıtıldığı günden beri merak ediyordum. İncelemeye gelince de hemen kendi sistemimi kurdum. Kendi sistemimde de ben neler yapıyorum? İşte oyun oynamasını seven birisiyim. Burada hem rekabetçi oyunları hem de hikaye tabanlı oyunlarda burada yine ekran kartımı test ettim. Onun yanında işte 4K video düzenleme, işte fotoğraf düzenleme, bunun yanında işte tarayıcıda gezineyim, bilgisayarda diğer işlemlerimi halledeyim gibi kullanım senaryolarımda bu ekran kartını hem bir 4K monitörde kullandım hem de aynı yapmış olduğum bu oyun testlerini 1080p görüntü kalitesinde deneyimledim. Çünkü bu ekran kartımız biraz daha konumlandırılması açısından bence 1080p ve 1440p oyun deneyimi için çok ideal bir ekran kartı olmuş. Tabii ki de 4K bir monitörde de kullanmak isterseniz, mesela ben Valorant, League of Legends, Counter Strike 2 gibi oyunlar oynamasını daha çok sevdiğim için bu oyunlarda zaten 4K performansı gayet iyi. Ama işte biraz daha hikaye tabanlı Cyberpunk gibi oyunlarda hani iyi bir performans versin istiyorsanız orada görüntü anlamında 1080p'lere veya 1440p'lere düşürmeniz gerekiyor. Orada 4K'da biraz zorlanabiliyor. Intel Arc B580'in bu rekabetçi bir fiyat politikasıyla pazara giriş yapıp ve 8 GB bellek yerine 12 GB'lık bir bellekle geliyor olması kullanıcıların bence bir anda gözüne çarpmıştır ve hani sistemlerinizde sizlere de tavsiyem, eğer hani bir fiyat performans odaklı daha işte ekonomik bir sistem toplamak istiyorum dediğinizde veya hazır sisteminizdeki ekran kartını yükseltmek istiyorum dediğinizde de bence fiyat performans anlamında gerçekten Intel Arc B580 çok güzel bir tercih olacaktır. Yani pazardaki rakiplerine göre baktığımızda RTX 4060'a göre daha fazla bir belleğe sahip olması ve fiyat anlamında ondan daha uygun fiyata bulabiliyor olmanız burada bir avantaj. AMD tarafında zaten AMD'nin işte 7600 RX 7600 serisi ekran kartlarında hani hem fiyat olarak evet onlar Intel'le biraz rekabet edebiliyor ancak performans anlamında burada yine Intel kendisini birkaç adım daha öne çıkartabiliyor. Yani bu kıyaslamalarla beraber bence Intel Arc B580 sizin de radarınıza takılacaktır. Şimdi sırasıyla başlayacak olursam da öncelikle Intel Arc B580 tasarımına değinmek istiyorum. Tasarımına bakmış olduğunuzda hani biraz daha yeni ekran kartlarında artık daha çok böyle işte daha şaşalı, heybetli, daha böyle RGB detaylı donatılmış ekran kartlarından sonra Intel Arc B580 bana çok sade geldi. Ve bu sadeliği Ekran kartının her yerinde. Zaten dokusal olarak da buradaki üst tarafına değdiğinizde parmak izi bırakmıyor ve oradaki premium malzeme hissi gerçekten güzel olmuş. Burada bir süet dokulu bir hissi bulunuyor. Ön tarafta 2 adet fanımız var. Bu fanlarımız yine sıcaklık anlamında da ekran kartımızın soğuk bir şekilde çalışmasına da olanak tanıyor. Ayrıyeten sessiz bir çalışmayı da fanlar kendisi durdurarak da burada hani normal bir kullanımımızda da ona da imkan tanıyabiliyor. İki slotluk bir yer kaplıyor kasanızda. Onun yanında ekran kartının ne tarafından bakarsanız bakın, sağından, solundan, üstünden, altından ekran kartının içini göremiyorsunuz. Yani oldukça da kapalı bir ekran kartı. Arka tarafına baktığımızda Intel Arc B580 logosunu görüyoruz ve neredeyse şu kadarlık bir mesafede PCB'si yerleştirilmiş. Yani onun diğer geri kalanında burada işte hem bir artı bir fan için bir yer hem de soğutma anlamında burada bir soğutma havalandırma çıkışlarını görebiliyorsunuz. Ekran kartımızın yan taraflarına baktığımızda burada ara birim olarak da PCI Express 4.0 ile geldiğini görüyoruz. Bu çarpı 8 şeklinde ve diğer tarafında ise burada Intel Arc logosu bir daha karşımıza çıkıyor. Bu LED bir aydınlatmayla desteklenmiş. Ancak şu anki yazılımında bu aydınlatmanın renklerini değiştiremiyorsunuz. Sadece beyaz bir şekilde yanıyor ve onun da yanında 8 pinlik bir adet güç girişimiz bulunuyor. Ekran kartımız 190 wattlık bir TDP değerine sahip ve Intel'in kendi önermiş olduğu da bir PSU tercih ederseniz de 450 wattlık bir güç kaynağı tercih edin diyor. Ancak benim hani biraz daha tavsiyem 550 ve 650'lik bir güç kaynağı tercih ederek bu işi daha garanti alıyor olmanız. Hani çünkü diğer kullanacağınız donanımlarla birlikte evet hani güç tüketiminde o kadar zorlamayacaktır ama hani belki ilerideki yapacağınız geliştirmelerle beraber burada biraz daha sisteminizin de önü açık olsun derim. Boyutsal anlamda da bu ekran kartımız 272 mm uzunluğa, 115 mm genişliğe sahip ve 779 gramlıkta bir ağırlığı bulunuyor. Ve arka tarafında yuvalarına baktığımızda da 3 adet DisplayPort ve 1 adet de HDMI yuvasına sahip olduğunu görüyoruz. Yani birden fazla monitörü de çok rahat bir şekilde bu ekran kartına bağlayabiliyorsunuz. Tasarımdan sonra teknik detaylarına geçiş yapmak istiyorum. Şimdi teknik detaylarında ise Intel Arc B580 Intel'in ikinci nesil Xe2 Battlemage grafik mimarisiyle beraber geliyor. BMG G21 adını verdiği GPU'sunda da 5 nanometrelik bir üretim teknolojisiyle geliyor ve bu TSMC tarafından üretilmiş. Ayrıyeten teknik özellik tarafında bu mimarisi, hani Intel Xe2 Battlemage grafik mimarisi Intel Zest ile beraber geliyor. Bu Intel Zest de bir kare oluşturma teknolojisi. Aynı Nvidia'nın DLSS rakibi gibi de düşünebilirsiniz. AMD tarafında FSR özelliği bulunuyor. Intel de bunu Zest adını vermiş. Sizler destekleyen oyunlarda bunu aktif ettiğinizde gerçekten ciddi bir FPS artışı alabiliyorsunuz. Hatta Bu ekran kartını Resizable Bar özelliğinde aktif bir şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onun da kapalı ve açık halinde orada da bir performans farklılığı olduğunu da belirtmem lazım. Intel XeSS kısmında yine Frame Generation özelliği de bulunuyor. Yani kare oluşturabiliyor. Bunun yanında Low Latency, yani düşük gecikme özelliğini de aktif edebiliyorsunuz. Hani bu tarzda özelliklerle birlikte, Super Resolution ile birlikte çözünürlük yükseltmeyi de bu ekran kartında sizler kullanabiliyorsunuz. Video tarafında kodek destekleri de tam bir şekilde geliyor. H264, H265, AV1 ve VP9 kodeklerin destekliyor olması, işte AV1'de sizler ekran kaydı alırken veya bir yayın yapacaksınız, buradaki yayın paylaşımındaki performansını gerçekten ciddi anlamda faydalı da olmuş. İşlemcimizin bus hızı 2670 MHz. İşlemcimizin boost hızı da 2670 MHz ve bellek hızı da 2375 MHz olarak belirtilmiş. Ne dedik? Bu ekran kartımız Intel Arc B580 12 GB'lık bir bellek büyüklüğüyle geliyor. Bellek tipi de GDDR6 ve 192 bitlikte bir bellek bağlantısı kullanıyor. Ve bellek bant genişliği de 456 GB bölü saniye. Şimdi rakiplerine göre baktığımızda işte RTX 4060 veya RX 7600 gibi bir ekran kartlarında genelde 128 bitlik bir bellek bağlantısını kullanıyorlar. Intel Arc B580'in 192 bit kullanıyor olması burada bir avantaj. Onun yanında 8 GB bellek yerine 12 GB bellekle geliyor olması, işte sizler bir oyunda, mesela işte bir Cyberpunk oyununda diğer ekran kartlarında 8 GB'da burada daha yüksek görüntü kalitesine zorlanacakken 12 GB'lık bir Intel Arc B580'i sizler yüksek ayarı alsanız bile ekran kartı orada onların da üstesinden gelebiliyor. Hani 12 GB'ın getirmiş olduğu bellek avantajı hani normal işte biraz daha hikaye tabanlı oyunlarda etkisini daha fazla gösteriyor. Ve geleceğe yönelik de baktığınızda işte gelecekte çıkması planlanan GTA gibi oyunlarda işte biraz daha orada yüksek bellek kapasitesi bence ekran kartı için önemli arz ediyor. Bu tarz oyunlarda sizler daha yüksek görüntü kalitesini bu şekilde de alabileceksiniz demek anlamına geliyor. Bunlarla beraber de diğer işte teknik detaylarında 2560 çekirdek sayısına, 160 doku ünitesine ve 20 adet de Ray Tracing çekirdeğine sahip olduğunu söyleyelim. Yani Ray Tracing'i açık kapalı şeklinde de Intel Arc B580'i oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Benim görmüş olduğum eksi özelliklerden biri, hani belki gelecekte zaten yani gelmesini de bekliyorum. Bu çoğu oyuncunun, çoğu ekran kartının bence sahip olması gereken bir özellik. Nvidia tarafında neler var? İşte bir oyundaki video kaydını ekran kaydı olarak alabiliyorsunuz. Bunu direkt hani native şekilde aldığı için FPS'e fazla bir etkisi olmuyor. Bu yüzden de üçüncü parti bir yazılım kullanmanıza gerek kalmıyor. İşte Intel'de bunun eksikliğini hissettim. Hani bir oyunda yakalamak istediğim bir sahneyi veya bir oyun kaydı almak istediğimde Intel'de öyle bir arayüzle karşılaşmamak hani onun eksikliğini hissettirdi. Onun dışında eksi özellik olarak söyleyebileceğim başka bir özelliğine ben hani kendi kullanımda rastlamadım. Gerçekten sessiz, Hani serin çalışan bir ekran kartı. Sıcaklık anlamında da bende bir problem teşkil etmedi. Bunlarla beraber bakmış olduğunuzda hani performans anlamında sizlerin birçok ihtiyacını karşılayabilecektir. Böylesine bir ekran kartında şimdi bir oyun testlerine ve kendi yapmış olduğum benchmark sonuçlarına bakalım. Bu benchmark sonuçlarından sonra da şöyle bir genel bir değerlendirelim. İlk olarak Intel Arc B580'in benchmark sonuçlarına bakalım. 3D Mark'ta birden fazla teste tabi tuttum. Burada Steel Nomad'da 3055'lik bir puan almaya başardı. Onun yanında Steel Nomad Lite'de ise 11.213 puan alırken Time Spy skoru olarak da 15.496 puan almayı başardı. PC Mark sonucuna baktığımızda da burada 7761 puan aldığını görüyoruz. Bunlar gerçekten iyi değerler. Ardından oyun testlerime geçiş yaptığımda oyunlarda da ilk olarak Cyberpunk 2077 ile başlayalım. Tüm oyunları 1080p ekran çözünürlüğünde test ettim. Cyberpunk 2077'yi ultra grafik ayarlarında XeSS açık iken ve Ray Tracing kapalı da minimum 94, ortalama 113 ve maksimumda 137 FPS sonuçlarını aldım. Sıcaklık olarak da ortalama 66 derecelerde gezindi. Yine aynı grafik ayarlarında XeSS özelliğini kapatıp yine Ray Tracing kapalı bir şekilde kullandığımda burada minimum 75, ortalama 91 ve maksimum 115 FPS'ler aldığını gördük. Sıcaklık olarak da 68 derecelere çıktı. Onun yanında bu özelliklerden XeSS'i aktif edip Ray Tracing Medium'da aynı testleri yaptığımızda da bu benchmark sonucunda da 69 minimum, 79 ortalama ve 92'de maksimum FPS'ler alabildiğini gördük ve sıcaklık olarak da 67 derecelerde gözüktü. Yani sizler bu Cyberpunk oyununu ultra ayarlarda XeSS açık bir şekilde kullandığınızda gerçekten çok akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Bunlardan sonra Forza Horizon 6 oyununa geçiş yapmak istiyorum. Bu Forza Horizon 6 oyununda altını çizmek istediğim bir özellik var. XeSS özelliği bu oyuna daha tam optimize olmadığı için bunun da hani belirtmiş olayım. Yani XeSS açık kapalıda da fazla bir FPS fark etmese de oyunun kendi zaten saf ayarlarında Resizable Bar aktif bir şekilde oynadığınızda da bu oyunda sizler ultra grafik ayarlarında XeSS açık iken Ray Tracing kapalı minimum 112, ortalama 131 ve maksimum 146 FPS alabiliyorsunuz. Sıcaklık değeri olarak ise yaklaşık 64 derecelerde gezindi. Aynı ayarlarda sadece XeSS'i kapattığınızda da burada minimum 116, ortalama 136 ve maksimum 152 FPS aldığını gördük. Sıcaklık olarak ise 66 derecelerde gezindi. Ardından Spider-Man Miles Morales oyununa geçiş yaptığımda da bu oyunda yüksek grafik ayarlarında XeSS açık iken Ray Tracing kapalı, minimum 94, ortalama 198 ve maksimum 231 FPS aldı. Sıcaklık olarak ise yaklaşık olarak 68 derecelerde gezindi ve aynı grafik ayarlarını sadece yine XeSS'i kapattığımızda da buradaki FPS değişikliği de şu şekilde oldu.
Minimum 75, ortalama 151 ve maksimum 202 FPS sonuçlarını aldık. Yine sıcaklık değeri de sabit kaldı. 68 derecelerde gezindi. Yani XeSS ile beraber de sizler gerçekten yine Miles Morales gibi bir oyunda da yine akıcı, yüksek bir FPS ile bu oyunu oynayabiliyorsunuz. God of War oyununda ise XeSS teknolojisini desteklemeyen oyunlardan bunu da göstermek istedim. Ve God of War oyununda ultra grafik ayarlarında XeSS teknolojisini desteklemek için bunu yine kapalı bir şekilde söylüyorum. Ray Tracing'de kapalı bir şekilde minimum 70, ortalama 93 ve maksimumda 153 FPS aldığını gördüm. Ve sıcaklık olarak da yaklaşık olarak 70 derecelerde gezindi. Yani gerçekten yine bir God of War oyun için de iyi bir değerleri görüyoruz. Ardından kendi oynamış olduğum rekabetçi oyunlarda Valorant'ta yüksek grafik ayarlarında yine Valorant'ta da XeSS ve Ray Tracing teknolojileri olmadığı için bunları devre dışı kabul ediyoruz. Minimum 115, ortalama 353, maksimum ise 653 FPS gördük. Sıcaklık olarak ise 66 derecelerde gezindi. Tabii ki de Valorant gibi bir işte daha rekabetçi bir oyunu en profesyoneli bile düşük ayarlarda kullandığı için de düşük ayarı aldığımızda minimum 148, ortalama 403'lük bir FPS sonucu verdi. Maksimum da 816 gördük. Sıcaklık olarak ise burada gerçekten ciddi bir düşüş oldu. 60 derecelere kadar da indi. Yani böylesine bir oyunda sizler rekabetçi anlamda yüksek FPS'in yanında yüksek hertzli bir monitörü tercih ederek buradaki oyun performansınızı daha da güçlendirebiliyorsunuz. Counter Strike 2 oyununa geçtiğimizde de düşük görüntü ayarlarında yine onda da XeSS ve Ray Tracing teknoloji olmak için onu devre dışı kabul ediyoruz. Minimumda düşük ayarlarda 179, ortalama 376, maksimum 630 FPS aldığını gördük. Sıcaklık olarak ise yine Counter Strike 2'de de serin bir ekran kartı performans görüyoruz. 60 derecelikte bir sıcaklığa sahip. Aynı oyunda yüksek grafik ayarlarını aldığımızda da minimum 93, ortalama 252 ve maksimum 520 FPS'ler aldığını gördük. Sıcaklık değeri ise bu sefer 62 dereceye arttı. Yani genel anlamıyla da oyunlardaki performans gerçekten iyi seviyede. Tüm bu testleri 1080p ekran çözünürlüğüyle yaptım. Yine tüm bu ayarları 1440p'ye aldığınızda da iyi bir performans verecektir. İşte ben Valorant, Counter Strike 2 gibi oyunları 4K monitörümde 4K ayarlarda oynadığımda da hala iyi bir performans alabildiğim için de bunlar beni memnun etti. Bu sonuçlar işte biraz daha 1080p ve 1440p oyunlarını seven kitle için gerçekten harika sonuçlar olmuş. Yani ekran kartını gönül rahatlığıyla öyle bir sistem toplama niyetiniz varsa gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Hatta sisteminizde yükseltmek istediğiniz parçalardan bir ekran kartıysa da Intel Arc B580 çok güzel bir tercih olacaktır. Yani genel anlamıyla fiyat olarak uygun olması gerçekten pazardaki rekabeti burada arttırıyor. Çünkü diğer markaların da fiyatında hani yüksekte kalması direkt olarak kullanıcılar artık biraz daha cebindeki paraya dikkat ediyor. Intel Arc B580 hemen radarına takılıyor. Bakmış olduğumda performans anlamında daha fazla bir bellek kapasitesiyle geliyor olması, 12 GB belleğe sahip.
Ve sahip olduğu işte diğer hikaye tabanlı oyunlarda, Cyberpunk gibi oyunlarda Intel ZS teknolojisiyle beraber kare de oluşturabilir, işte daha yüksek FPS'lere çıkabiliyor olduğunu da görüyor olması, hani performans anlamında rekabetçi oyunlarda da yüksek FPS alabiliyor olduğunu görüyor olmak direkt olarak burada kullanıcı Intel Arc B580'i itecektir. Yani eğer biraz ekonomik bir ekran kartı alayım, işte ben hani bu alışılagelmiş Nvidia, AMD furyası dışında hani bana biraz daha fiyat performans bir ekran kartı önerin derseniz de Intel Arc B580'i gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ederim. Açıklama kısmına gerekli linkleri de bırakıyorum. Oradan güncel fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa, kafanıza takılan bir soru işareti varsa bunları sormaktan çekinmeyin. Yorumlar kısmında bunların hepsini cevaplıyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.